Şu anda tam olarak iki tutulma arasındaki o tuhaf boşluktayız aslında. Her şey rüya gibi flu, sisli ve puslu. Kanlı ay tutulmasının sertliği artık geride kaldı ama hala ayaktaysan demek ki bazı şeyleri başarabildin. Yalnız bu zamana kadar hala bir şeyleri geride bırakmayı öğrenemediysen işte orada daha da zorlanacaksın benden söylemesi. Yani ay tutulması ile ilgili yaptığım tüm Reels'ları tekrardan izlemeni tavsiye ederim. Çünkü nasıl bırakman gerektiğini, neleri bırakman gerektiğini orada detaylıca anlatmıştım. Ve bu tutulmalar esasında birbiriyle bağlı. Şimdi artık bu sezonun yirmi bir Eylül'de sezon finali geliyor. Başak Burcu'nun yirmi dokuz derecesinde Güney Ay düğümü kavuşumlu bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Hem de parçalı güneş tutulması ve oldukça karmik. Normalde yeni aylar ve güneş tutulmaları her zaman yeni başlangıçları sembolize etmiştir. Ama bu sefer durum farklı. Güney ay düğümü sana şunu söylüyor. Önce o eskiyi geride bırakmazsan, temizlenmezsen, arınmazsan yeniye geçemezsin. Yani kapanışlar, tamamlanmalar, büyük sonlanmalar meydana gelebilir. Ama bunlar pek kolay olmayacak çünkü Satürn ve Neptün'e karşıtlık yapıyor. Satürn o böyle karmanın lordu tüm böyle sert gerçeklikleri önüne sunuyor olacak. Neptün ise her zamanki gibi seni kandırmaya çalışacak. Boş versen gerçeklerle yüzleşme diyecek, hayal dünyanda takıl, böyle her şey daha iyi diyecek ama değil. Zaten genel olarak bu iki enerjinin arasında kalmak da pek kolay değil. Yani zorlanırsan bil ki yalnız değilsin ama sınavın tam da burada. Vizyonunu ve hayal gücünü kaybetmeden ayağını yere sağlam basabilmek. Özellikle yirmi beş yirmi dokuz derecelerde İkizler, Yay, Başak ve Balık burçlarında önemli bir yerleşimin varsa bu tutulmayı en çok sen hissedeceksin. Zaten Satürn'ün Balık'ta yaptığı bu retro sürecinde hayatının biraz böyle ağırlaştığını hissetmiş olabilirsin. Şimdi o tutulma son bir karmik test ve temizlenme getiriyor. Ama korkma, işin içinde kan, ter, gözyaşı dökülmeyecek. Aslında tamamen kadersel değişimler olacak. Başak vurgusu çok güçlü. Bu süreçte mide, bağırsak, alerjik reaksiyonlara karşı dikkatli ol. Hatta günlük rutinlerinde bile bazı şeyler değişebilir. Bazı alışkanlıklarını geride bırakabilirsin. Hatta bazı ilişkilerini de geride bırakabilirsin. Aslında Başak teması sana şunu soruyor. Bedeninde, hayatında, ruhunda neyi bırakman gerekiyor? Nerede ufak bir ayar yapman lazım? O yüzden bu hafta sana yeni yollar, farklı yöntemler gösteriyor olacak hayat sana. Bu süreçte hayatına giren çıkan her şey sistemin bir parçası. Yeter ki sabret ve o belirsizliğin içinde oturmayı öğren. Ve seni büyük hayat amacından alıkoyan her şeyi geride bırak. Burcuna özel hazırladığım Güneş tutulması özel rehberini profilimdeki Shopier linki üzerinden satın alabilirsin.